3. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Bursa'dayız. Şimdi biz gezmeye gideceğiz hep beraber. 1, 2, 3. Gideceğiz. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Gidip bakayım.
Ne çalışıyor mu?
Burası çalışmıyor mu? Hadi gidip bakalım. Evet. Annem de biraz da geç kaldı.
Öyle mi?
Anneanne nerede?
Anneanne gelmeyecek. Biz gideceğiz gezmeye.
Tamam, anneannemizi de evde beklesin.
Tamam.
Baksana orada yaya geçidi, orada da otobüse kadar oradan geçmeyin diyor. Bizim otobüs geldi ama yetişemedik.
Evet, bir sonraki otobüsü bekleyeceğiz, değil mi?
Hem de yeni otobüsümüzü.
Daha güzel olacak. Daha çabuk gideceğiz.
Hem de ben de ya da Mercedes ya da Jeep'ler de var.
Oo.
Ona bir şey, saat otobüs binelim mi? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3.
Evet.
Kalktı. Otobüs kalktı. Bak işte geliyor. İşte geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor.
Ne geliyor?
Çalışıyor.
Bakalım.
Evet geliyor.
Ama bu tersten geliyor. Bu gelecek. Sonra bizi almaya diğer otobüs gelecek. Onu bekliyoruz, değil mi anneciğim?
Otobüsümüz geliyor.
Nerede?
İşte orada.
Evet.
Niye orada kaldı? Aa, geliyor. Geliyor. Evet, bakın. Abi istihane. Abi.
Bir kere daha okutacaksın anneciğim.
Bastım.
Bir kere daha okutacağız.
İstihane.
Hastane gitti önümden.
Evet arkadaşlar bindik biz. Şimdi gidiyoruz. Anne çok insan varmış anne.
Nerede?
Ne çok insan var burada.
Çok mu? Çünkü burası otobüs, o yüzden.
Telefon var mı?
Değil mi?
Ha, evet istiyorum.
Biz birinci durakları bekledik.
Evet.
Ama şu an işim var.
Birinci durak.
Mert Aziz. Gel. Hadi. Hadi.
Ben Gamida. Yemek yemeği zamanı. Yemek yemeği zamanı. Şimdi yemek yemeği zamanı.
Hadi bakalım o zaman.
Gidelim. Arabalarda
Aa, buradaymış. Efendim?
Bir tane aldık. Üç tane dedik. Bak, burada üç tane at var. Orada 10 tane adam var. Ve onlar da onlar savaşıyor, onlar da savaşıyor.
Öyle mi? O kadar mı?
O kadar.
Hiçbir şey anlamadım.
O kadar.
Aa, ne geldi?
Yani ayrı ayrı geldik. Ben bir tane ikimiz içine bir de arkadaşlar bir sorumuz olacak. Çok güzel. Ne kadar içeceğim?
Buradan iç. <laughs>
Karnımızı doyurduk. Şimdi oyun oynamaya gidiyoruz. 2, 3.
Bir daha.
Ben yaşayayım.
Alabilirsin.
Ben maviden alayım.
Tamam.
Bu kötü değil. Onu almayayım. Bunu alayım. Sen de karışır.
Gel sor abi ne kadarmış parası.
Ayrılır. Baba. <laughs>
Değil mi anneciğim?
Ben yendim. Bak o tabii. Şimdi biz eve gidiyoruz. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayınız.
Başka?
Siz de eve gidin ki otobüse binin ve o evine geri dönünüz. Hoşçakalın.